O kararı verin dedi. üç bin sekiz yüz e, dolaylarında ortalama bir rakam verildi. Yetmez elbette ama en azından insanca, hani o yoksulluğu da geçtik, açlık sınırının da üzerine çıkabilmek için iyi bir adım olarak görülebilir mi? Bu sorunun cevabını yine bu konunun uzmanlarından birine soracağız. Sayın Mehmet Balık, Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu Başkanı. Sayın Balık, iyi pazarlar efendim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Asgari ücretle ilgili görüşmeler devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Ee, insani bir düzeyde yaşayabilmek diyebiliriz aslında bunun adına. Ülkemizdeki ekonomi belli, yaşam standartlarımız belli. Öngörüleriniz nelerdir? Yarın neler olacak? Bütün e, asgari ücretli çalışanları dolayısıyla Türkiye'yi sevindirecek bir haber çıkacak mı sizce?
Evet, e, umalım ki sevindirici bir haber çıksın ama hükümetin bu konuda sessizliği ve TÜİK'in açıklamaları bizi sevindirecek bir haberin çıkmayacağının habercisi gibi. Şimdi TÜİK rakamları belirtmişti. TÜİK'e göre e, iki bin yedi yüz doksan iki lira civarında asgari ücretin belirlenmesi gerektiğini söylemişti ağır koşullarda çalışanlar için. Ama çeşitli konfederasyonların, sendikaların araştırmalarına bakıldığı zaman, gıda endekslerine bakıldığı zaman bu rakamın çok yetersiz bir rakam olduğu zaten görülüyor. TÜİK'in araştırmasına göre gıda enflasyonu yüzde yirmi bir nokta beş civarında bir yıllık gıda artışı. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun araştırmasına göre bizde yirmi dokuz nokta dokuz bir yılda gerçekleşen gıda enflasyonu rakamı. E, Diğer Türk İş'in araştırması var. Türk İş'in araştırmasında da iki bin sekiz yüz lira civarında diyebiliyorum. Ama benim bugün elime ilginç bir bilgi e, aklıma geldi. Onu araştırdım. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı'nın hazırladığı fitre ve zekat rakamları var. Bu ne üzerinden belirlenir? Bir kişinin açlık sınırında kalmaması, yani gıda açlık sınırı çekmeden, açlık çekmeden beslenebileceği rakam. Diyanet İşleri Başkanlığı geçen Ramazan ayından bu yıl Nisan ayına, Ramazan ayına kadar olan fitre ve zekat oranını yirmi yedi lira olarak belirledi.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu şu demek, günlük bir kişinin açlık sınırı yirmi yedi lira. Fitre ve zekatı siz daha üst bir rakam verebilirsiniz. Ama en altta fitre ve zekat verecekseniz İslam dinine göre yirmi yedi lira vermeniz gerekiyor. Peki yirmi yedi lirayla otuzu çarpalım. Bir kişinin aylık gideri ne kadar olacak? sekiz yüz on lira eder. dört kişilik bir aileyle çarptığımız zaman da üç bin iki yüz kırk liralık bir rakama ulaşırız. Bu devletin Diyanet İşleri Başkanı'nın açıkladığı resmi rakam üç bin iki yüz kırk lira. Dolayısıyla şimdi e, Bizim hesaplamalarımıza göre dolar ve eurodaki gıda fiyatlarındaki artış, örneğin bir yıllık dolar kurundaki artışa bakıldığı zaman, mali eski Maliye Bakan diyordu ya, dolarla mı alıyorsunuz maaşınızı, ama hayatımızın her alanında dolarla iş yapmak durumundayız. Yani kullandığımız araç yakıtından evimizdeki kalorifer yakıtına, gıdadaki fiyat artışlarına, yumurtanın fiyatının belirlenmesine kadar her noktada dolar fiyatları önemli. Buna bakılacak olursa Türkiye Avrupa ülkeleri arasında ikinci sırada. En düşük asgari ücreti alan Avrupa ülkeleri arasında ikinci sırada. Birinci sırada Arnavutluk var, iki yüz on dolar civarında. İkinci sırada Türkiye var, üç yüz kırk sekiz dolar. Şimdi bizim asgari ücretimiz Avrupa'nın en düşüğü iken, en düşüklerinden birisi iken bugün hükümetin TÜİK'in iki bin yedi yüz doksan iki lira açıklamasına bir anlam vermek mümkün değil. Bize göre, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na göre asgari ücretin en az üç bin yedi yüz elli lira olması lazım. Bu rakama nereden ulaşıyoruz? Hem dolardaki artış hem gıda fiyatlarındaki artış göz önünde bulundurulduğu zaman ve buna refah payı da eklenildiği zaman bu rakama rahatlıkla ulaşabiliriz. Şimdi bir de asgari ücretten alınan vergi var. Asgari ücretten biz vergi alıyoruz. Örneğin asgari ücretten alınan vergi ortadan kaldırıldığı zaman asgari iki yüz elli lira civarında maaşta bir artış yaşanır. Vergi dilimine takılıyor kamu çalışanları ve işçiler ortalama maaşlarında az alandan iki yüz elli lira, çok alandan dört yüz elli beş yüz liraya varan maaş farkları oluşuyor. Örneğin asgari ücretlinin Ocak ayında aldığı maaşla Aralık ayında aldığı maaş arasında yaklaşık iki yüz liralık, iki yüz elli liralık bir fark oluşuyor. Maaş dilimi yükseldikçe bu rakam daha da artıyor. Örneğin asgari ücretten alınan vergi kaldırılabilir. Dolayısıyla o zaman refah payını da eklediğiniz zaman rahatlıkla üç bin yedi yüz elli liraya ulaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki şimdi üç bin sekiz yüz ortalama üç bin yedi yüz küsür üç bin sekiz yüz dedik ve Diyanet de dört kişilik bir günlük gıda sadece beslenmeyi yüz sekiz lira olarak zaten belirlemiş.
Evet, evet.
Bunun içinde ev kirası, elektriği, suyu, doğalgazı hiçbir şey yok. Sadece beslenme.
Yok, yok.
Peki Avrupa'ya baktığımızda özellikle sadece asgari ücretli değil, emeklilere de elektrik, su, doğalgaz özellikle pandemi sürecinde hiçbir şekilde alınmadığını görüyoruz birçok ülkede.
Evet.
Pandemi süreci devam ettiği sürece. Bununla ilgili de sizin bir teklifiniz vardı.
Doğru.
En azından asgari ücretle evini geçindirmeye çalışan insanlara bu kolaylıklar sağlanmalı diye. Ee, ama ücret konuşması ve tartışmasından sıra buralara gelemedi.
Doğru.
Bu da çok önemli bir konu aslında.
Gelemedi, e, gelemedi de gelemeyecekti. Çünkü bugün asgari ücretle alan ya da emekli, şimdi şeyi söyleyeyim size, Türkiye'de iki nokta altı milyon yedi yüz elli lira civarında, yedi yüz elli lira civarında emekli maaşı alan emekli var. iki milyon iki nokta altı milyon insan. Şimdi bu insanların doğalgaz, elektrik ve benzeri ödemesi mümkün değil. Öncelikle bunların mağduriyetini gidermek için onların elektriği, suyu ve doğalgazının ücretsiz verilmesi gerektiğini savunduk ve savunmaya devam ediyoruz. Yani e, dolayısıyla bunları ödeyebilecek durumda da değil bu insanlar. Rakamlara bakılacak olursak on milyon civarında Türkiye'de işsiz var. TÜİK'e göre dört buçuk milyon işsiz var. Ama resmi TÜİK'in kayıtlarında olmayan on milyon işsiz var. Şimdi pandemi döneminde bu insanların bu ücretleri ödemesi mümkün değil. Dolayısıyla pandemi döneminde bunun ortadan kaldırılması lazım. Ben size daha güzel bir teklif getireyim. Bunu da hükümet buradan duysun. Şimdi biliyorsunuz zenginlere, yandaşlara, holdinglerin vergileri affediliyor. Değil mi? Şimdi bizim en büyük e, çektiğimiz sıkıntılardan bir tanesi nedir? Evlerimize öğrencilerimizin uzaktan eğitime katılabilmesi için tablet sıkıntısı.
Hı hı.
Şimdi devlet öncelikle eğitim çalışanlarından ve e, öğrencilerden alacakları tablet, bilgisayar gibi uzaktan erişim araçlarındaki vergiyi kaldırmasını istiyoruz biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak. Dolayısıyla bugün ülkenin en önemli konularından birisi olan eğitimi de sağlamış ve kolaylaştırmış olacağız.
Evet.
Bakılacak olursak ülkedeki eğitimden faydalanamayan sayıya yaklaşık dört milyon civarında öğrenci uzaktan eğitime erişemiyor. on beş milyon öğrenci, yaklaşık dört milyonu erişemiyor. bir buçuk milyona yakın öğrencinin evinde televizyon yok. Dolayısıyla madem Milli Eğitim Bakanı gereken önlemleri alamadı, eğitim öğretimin devamını sağlayamadı, eğitimdeki fırsat eşitliğini yakalayamadık. Bugün zengin öğrenci ile fakir öğrenci arasındaki eğitime yapılan harcamadaki fark altı yüz kat arttı. Dolayısıyla şimdi geçen hafta Milli Eğitim Bakanlığı sınavları yapacağını açıklamıştı. Bakın altı yüz kat fark var. Ee, uzaktan erişime ulaşabilen, teknolojiye ulaşabilen öğrenciyle köyde, kırsalda yaşayan, hiçbir imkanı olmayan ya da şehirde, varoşlarda yaşayan imkanı olmayan çocuğu aynı sınava tabi tutacak devlet. Holdinglerden vergi indirimi yapacağına öğretmenin ya da e, öğrencinin alacağı tablet, bilgisayar ve televizyon gibi ürünlerden indirim yapsın, tabii ki ispatlamak kaydıyla. Dolayısıyla ciddi anlamda yine yoksul halka katkı sağlanmış olur.
Evet. Sayın Balık, e, çok insani bir noktaya değindiniz.
Bugün evet
Birçok öğretmen de var ki birçok haberini de verdik. Yani bir e, teknolojik olarak internet bağlantısı, tableti olmalı ki öğrencilerine ulaşacak. E, öğretmenlerin aldığı maaşlar da malum belli. Asgari ücretli bir babanın evindeki televizyonu geçtik.
belli.
Belki televizyon önemli değil ama çocuğuma o tablet olsun.
Ki çocuğum eğitimini alabilsin diyecek. Bunu kanıtladığı sürece en azından eğitim için böyle bir desteğin verilmesini söylediniz. Süreç nerede?
Evet.
Yani e, umutlu bir haber verebilecek miyiz? Özellikle çocuklarımız çok çok önemli. Çünkü pandemi sürecinde eğitim çok ciddi sekteye uğradı.
Hayır. Evet, veremiyoruz maalesef. Hükümet şimdi Milli Eğitim Bakanı çıktı, sınavları iptal ettiğini söyledi. Geçen hafta içerisinde sınavlar yaptı. Onların durumu ne olacak? Aslında bugün sınavları bizim hiç konuşmuyor olmamız lazım. Öğrencilerimize sadece eşit erişim, eşit fırsat tanıyarak onların eğitimine devam etmesini sağlamak lazım. Bu okullarda ve toplu alanlarda olmuyorsa öğrencilere ders notlarını eşit şekilde herkese eşit olarak ulaştırabilmek lazım. Şimdi ülkedeki eğitim sisteminde arada ciddi bir fark oluştu. Birileri teknolojiye ulaşabilirken ciddi bir kesim dört milyon civarında öğrenci teknolojiye ulaşamıyor. Bu aradaki farkın acilen kapatılması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla evet, buyurun.
Hı hı. E, zaten dediğiniz nokta çok önemli. Aradaki fark yüzde altı yüz nasıl açıldı? Bunu hepimiz biliyoruz. Özellikle bu, bu basit bir örnek, yarışma programlarında bile Joker'e bağlandığınızda arama motorlarından cevap veriliyor.
Evet, evet, evet.
Birçok öğrencide bunu görüyorum. Üniversite ve e, çok ciddi bölümlerde iki bilgisayar, birinde e, online sınava girerken diğeri oradan ona söyleyebiliyor. Şimdi birkaç bilgisayara, birkaç teknolojik alete ulaşabilme imkanı olan bir çocuk var. Diğeri bir tanesine hadi ulaştı, kitabı yok, bir şekilde çalıştı, ulaştı ve bunlar da arasında sınav yapıyorsunuz. Biri hakkıyla çalışmasına rağmen yirmi otuz puan alırken biri de yüz puan alıyor ve bunlar sonra aynı kategoride değerlendiriliyor. Evet, kabul edilemez. Bir de bir nokta daha var, vergiyle ilgili dediniz Sayın Balık, bu da çok önemli.
Evet, kap, evet.
Ee, birkaç ülke var ki dünyada görüyoruz. Yani şimdi bir insan beş yüz bin liralık bir otomobile biniyorsa kırmızı ışıkta geçtiğinde farklı bir ceza veriliyor. İhtiyaç için ailesini götürmek ya da işine gitmek için kullandığı otomobilin değeri üzerinden ceza kesiliyor. Bizde de nedense tam tersi. Çok zengin holdinglere, çok zengin e, yapılara e, af oluyor. Vatandaşın belki de beş bin on bin liralık kredi borcu için haciz geliyor. Ee, bunun dengelenmesi aslında temelde asgari ücret biraz da bu noktada hak, hukuk, hani çok önemli de bir değer atfetmiyor mu asgari ücretin özellikle bu yıl ve bu görüşmeleri?
Evet, kesinlikle. Cengiz Holding'in dokuz yüz elli milyon liraya varan vergi borcu silinirken bugün garibanın alacağı dört yüz liralık beş yüz liralık tablete yüzde on sekiz, yüzde yirmi oranında vergi ödemekteyiz. Bugün eğitim çalışanı düşünün. Ben kendimden örnek vereyim. dört kişilik bir ailem var.
Buyurun.
Eşim öğretmen.
Evde bir tane bilgisayar var, bir tane tablet var, bir tane televizyon var. Dolayısıyla üçüncü, dördüncü bir televizyona ya da tablete ihtiyaç duyuluyor. Peki asgari ücretli ailelerin ortalama her evde iki üç tane çocuk okula gittiğini düşünecek olursak, hükümetin kafasından geçirdiği iki bin yedi yüz lira ile bunlara ulaşabilmesi mümkün müdür? Değildir. Bir de burada yerel yönetimlerle ilgili bir sorun var. Biliyorsunuz bu pandemi ve eğitimle ilgili ilk sıkıntı çıktığı zaman yerel yönetimler e, özellikle öğrencilere tablet bilgisayar dağıtacağını söylemişlerdi. O dönemde hükümet buna karşı çıktı. Efendim dağıtamazsınız, onu ben dağıtacağım dedi. Ne yaptı? Sonuç olarak dağıtamadı. Başarısız oldu. Hala Ocak ayında yüz elli bin öğrenciye tablet dağıtılacağından bahsediliyor. Dolayısıyla yerel yönetimler devreye girdi. Herkese maske dağıtılacağı söylendi.
Evet. Hı hı.
E, bu iş başarısız oldu. Bugün gidiyoruz marketlerden, eczanelerden kendimize maske almak durumunda kalıyoruz.
Ee, Sayın Balık, arkadaşlarım asgari ücretle ilgili bir haberimiz vardı. Hazır olduğunu söylüyor. Onu birlikte izleyelim.
Tamam, izleyelim.
Ardından asgari ücretle ilgili konuşmaya devam edelim. Değerli izleyenler, asgari ücret görüşmelerinde sona gelindi dedik. Çalışma Bakanlığı karar toplantısının tarihini duyurdu. Yaklaşık on milyon işçinin yeni yılda alacağı asgari ücret yarın belli oluyor.
İşveren ve hükümet kamuoyuna üç bin liranın altında bir teklif getirmemelidir.
Bir taraftan ekonomik kriz, diğer taraftan pandeminin, salgının yarattığı gelir kaybı ve gider artışları düşünüldüğünde iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti her zamankinden daha fazla önemli.
En az asgari ücret üç bin sekiz yüz lira olması lazım.
Milyonların gözü kulağı asgari ücretin ne kadar olacağına çevrildi. Üç işçi sendikası ortak bildiriye imza attı. Çalışma Bakanı Selçuk Sak karar toplantısının tarihini açıkladı. yirmi sekiz Aralık.
Bir rakam varsa özellikle bizim dışımızda Türk İş'in, Hak İş'in, DİSK'in yöneticilerinin kabul ettiği bir rakam gelirse masada bunlarla beraber oturup buna evet deriz.
En çok üyeye sahip olduğu için işçi tarafını Türk İş temsil ediyor masada. Türk İş üç bin liranın altında olmamalı dedi. DİSK'in talebi ise üç bin sekiz yüz lira. Türk İş, DİSK, Hak İş bir araya geldi. Kritik toplantı öncesi bir açıklama yaptı.
Üç İşçi Konfederasyonu insan onuruna yaraşır bir asgari ücret belirlenmesi talebinin arkasında durmaktadır. Asgari ücret işçilerin aileleriyle birlikte geçimini sağlayacak ücrettir. Tüm aile bireylerinin hakkı vardır. Pazarlık konusu edilmemelidir.
Muhalefet partilerinin de asgari ücret ne kadar olmalı sorusuna verdiği yanıt var. C H P üç bin yüz lira olmalı diyor, İyi Parti ise en az üç bin lira.
beş liradan aşağı asgari ücretle hiç kimsenin geçineceğini tahmin etmiyorum. Yani en az beş bin lira olmalı.
Ücret Tespit Komisyonu çalışmaları devam ediyor. Gönlünüzden geçen bir rakam var mıdır?
Cumhurbaşkanı da rakam vermedi. Yaklaşık on milyon işçinin gözü kulağı yirmi sekiz Aralık pazartesiye çevrildi. Sendikalar bakanlığın teklifini kabul etmezse son kararı hakem heyeti verecek.
Evet Sayın Balık, haberimizi izledik. E, son cümlelerinizi alayım efendim. Çünkü malum ülkede asgari ücretten de...
Evet, şimdi asgari ücret belirlenirken mutlaka içinde yaşadığımız dünyada ülkemizdeki gıda fiyatlarının dikkate alınması gerekir. Son yıllarda, son aylardaki artışa bakıldığı zaman bir yıl içerisinde ben size buradan örnekler vereyim. Örneğin un, bulgur, makarna ürünü, yani bu gariban yoksul asgari ücretlinin en çok kullandığı ürüne ortalama yüzde yirmi bir zam gelmiş.
Evet.
Örneğin et, balık daha çok zengin kesimin kullandığı, varlıklı kesimin kullandığı gıda ürünü yüzde on altı zam gelmiş. Bu da çok ilginç. Süt ve süt ürünlerine ortalama yüzde on altı yine zam var. Ee, yağ bu dönemde en çok zam gelen ürün yüzde kırk dört. Bir yıllık geçen Aralık ayından bugüne kadar yüzde kırk dört oranında artmış. Sebze ve meyveye de e, sebze oranı yüzde seksen dokuz oranında arttığını görebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hükümet piyasa koşullarına dikkate alarak bugün asgari ücretle geçinen on milyondan fazla ücretlinin rahat edeceği bir rakamı belirlemesinden yanayız.
Evet. Hı hı.
Ayrıca ben işçi sendikalarının konfederasyon başkanlarını tebrik ediyorum. Üçünün bir araya gelmesi ve birlikte hareket edecek olması da en azından yoksul gariban vatandaşlarımız için de önemli bir katkı sağlayacaktır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Balık. Biz de umuyoruz ki e, asgari ücretle ilgili gerçekten yaşamsal, insana yakışır bir rakamlar açıklanır. Bütün vatandaşlar olarak da temennimiz bu. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Evet değerli izleyenler, asgari ücret görüşmeleri bir yanda devam ediyor. Gözümüz kulağımız orada. Bir yanda pandemi süreci dedik. Tabii ki dünyayı etkiliyor değerli izleyenler.